Merhaba, ben Doktor Aleyna. Bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Videonun sonundaki tavsiyeleri dinlerseniz hayatınız değişecek. Şimdi videomuza geçelim. Oral seks, her yaşta ilişkide tatmin edici ve samimi bir parça olabilir. Özellikle de ilerleyen yıllarda. Ancak yaşlandıkça, bedenimizde cinsel sağlık ve pratikleri etkileyebilecek değişiklikler meydana gelir. Bu değişikliklerin farkında olmak ve cinsel aktivitelerin güvenli ve keyifli kalmasını sağlamak için uygun önlemleri almak önemlidir. Eğer yaşlı bir birey olarak oral seksle ilgileniyorsanız, dikkate almanız gereken bazı önemli noktaları konuşalım. İlk olarak, iyi bir ağız hijyenine sahip olmak çok önemlidir. Yaşlandıkça, diş eti hastalığı, diş çürümesi ve kuru ağız gibi diş problemleri riski artar. Bu durumlar sadece rahatınızı değil, aynı zamanda cinsel aktivitelerinizin güvenliğini de etkileyebilir. Oral seks yapmadan önce düzenli olarak dişlerinizi fırçalamak ve diş ipi kullanmak, ağzınızdaki bakterilerin miktarını en aza indirgemeye yardımcı olabilir. Ağız gargarası kullanmak da enfeksiyon riskini azaltabilir. Ayrıca, yeterli su içmek, kuru ağız sorununu önleyerek tahrişi ve enfeksiyon bulaştırma riskini azaltır. Kuru ağız yaşıyorsanız, doktorunuza danışarak sakız veya ağız spreyleri gibi çözümler bulabilirsiniz. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar, CYBE'ler, her yaştan insan için önemli bir endişe kaynağıdır. Yaşlı yetişkinler, cinsel olarak aktif olmaları durumunda CYBE'lere daha az maruz kalacaklarını düşünebilirler. Ancak gerçek şu ki CYBE'ler cinsel olarak aktif olan herkesi etkileyebilir. Bağışıklık sistemi yaşla birlikte zayıflayabilir. Bu da enfeksiyonlara karşı daha hassas hale gelmenize neden olabilir. Oral seks sırasında diş bariyerleri, dental dam veya kondom kullanmak, herpes, gonore veya insan papilloma virüsü, HPV gibi enfeksiyonların bulaşma riskini büyük ölçüde azaltabilir. Ayrıca, düzenli olarak CYBE taramaları yaptırmak ve cinsel sağlığınız hakkında partnerinizle açıkça iletişim kurmak da önemlidir. Partnerinizle dürüst ve açık bir iletişim, karşılıklı güveni artırır ve her iki tarafın da kendini güvende hissetmesini sağlar. Bir diğer önemli nokta, kullanılan ilaçların etkisidir. Birçok yaşlı yetişkin, cinsel fonksiyonu etkileyebilecek ilaçlar kullanır. Özellikle tansiyon ilaçları, antidepresanlar ve ağrı kesiciler, cinsel isteği ve performansı etkileyebilir. Bazı ilaçlar, kuru ağız gibi yan etkilere neden olabilir ve bu da oral seks sırasında rahatsızlık yaratabilir. Cinsel sağlığınızda değişiklikler fark ederseniz, bunu sağlık hizmeti sağlayıcınızla konuşmak faydalı olabilir. Doktorunuz, ilaç düzenlemenizi ayarlayabilir veya cinsel aktivitelerinizi engelleyen yan etkileri hafifletmek için alternatif çözümler önerebilir. Kronik sağlık durumları da cinsel aktiviteyi etkileyebilir.
Diyabet, kalp hastalığı veya artrit gibi durumlar, belirli cinsel aktiviteleri rahatça gerçekleştirmenizi zorlaştırabilir. Diyabet, kan şekeri düzeylerinizi etkileyebilir ve sinir hasarına yol açarak cinsel işlevi bozabilir. Kalp hastalıkları, fiziksel aktiviteyi ve dayanıklılığı etkileyebilir. Bu da cinsel performansı etkileyebilir. Artrit ise eklem ağrılarına ve hareket kısıtlılığına neden olarak rahat cinsel pozisyonlar bulmayı zorlaştırabilir. Bu durumları, sağlık hizmeti sağlayıcınızın yardımıyla etkili bir şekilde yönetmek önemlidir. Doktorunuz, kronik hastalıklarınızı kontrol altına almanıza yardımcı olabilir ve uygun tedavi planları önerebilir. Partnerinizle iletişim kurmak, oral seksin olumlu bir deneyim olarak kalmasını sağlamak açısından hayati bir rol oynar. Yaşlandıkça bedenimiz değişir ve bir zamanlar rahat hissettiren şeyler artık aynı şekilde hissettirmeyebilir. İhtiyaçlarınızı, arzularınızı ve herhangi bir rahatsızlığınızı partnerinizle açıkça ifade edebilmek, samimiyeti artırabilir ve her iki tarafın da rahat ve keyifli hissetmesini sağlayabilir. Belirli pozisyonların rahat olmadığını belirtmek veya daha nazik bir yaklaşım talep etmek, karşılıklı anlayışı ve uyumu artırabilir. Ayrıca, her iki tarafın mevcut fiziksel ve duygusal durumlarına uygun yeni samimiyet yollarını keşfetmek için bir fırsat olabilir. Sabırlı ve anlayışlı olmak, ilişkinizi güçlendirebilir ve cinsel deneyimlerinizi iyileştirebilir. Kayganlaştırıcı kullanımı da göz önünde bulundurulmalıdır. Doğal yağlanma yaşla birlikte azalabilir ve bu da oral seks sırasında rahatsızlık veya tahrişe yol açabilir. Kuru ciltler veya mukoz membranlar, sürtünmeyi artırarak tahrişe neden olabilir. İyi kalitede, su bazlı bir kayganlaştırıcı kullanmak, sürtünmeyi azaltmaya ve her iki partner için de deneyimi daha rahat hale getirmeye yardımcı olabilir. Su bazlı kayganlaştırıcılar, ciltle uyumlu olup kolayca temizlenebilir ve alerjik reaksiyon riskini düşürür. Yağ bazlı kayganlaştırıcılardan kaçınmak, lateks kondomlar veya diş bariyerleriyle birlikte kullanıldığında bariyerin bozulmasını ve CYBE bulaşma riskini artırmasını önler. Zihinsel ve duygusal sağlık da cinsel aktivitede önemli bir rol oynar. Depresyon, anksiyete veya stres gibi sorunlar, cinsel arzu ve zevkinizi etkileyebilir. Bu da oral seks dahil tüm cinsel aktiviteleri etkileyebilir. Yaşlanma sürecinde, emeklilik, kayıp veya hastalık gibi yaşam değişiklikleri duygusal sağlığınızı etkileyebilir. Bu tür durumlar, cinsel isteğinizi azaltabilir veya cinsel aktiviteler sırasında rahat hissetmenizi engelleyebilir. Herhangi bir zihinsel sağlık sorunu yaşıyorsanız, destek ve tedavi seçenekleri sunabilecek bir profesyonelle bu konuları ele almak önemlidir. Terapi, danışmanlık veya ilaç tedavisi gibi seçenekler, duygusal iyilik halinizi iyileştirerek cinsel sağlığınıza olumlu katkılar sağlayabilir. Son olarak, cinsel arzu ve aktivitenin, yaşlılıkta bile hayatın normal ve sağlıklı bir parçası olduğunu kabul etmek önemlidir.
Cinsellik, fiziksel sağlığın yanı sıra duygusal ve zihinsel sağlığı da destekler. Cinselliğinizi kucaklamak ve aktif bir cinsel yaşam sürdürmek, genel iyi oluşunuza ve yaşam kalitenize katkıda bulunabilir. Cinsellik, bağlanma hissini artırır, stresi azaltır ve genel mutluluğu destekler. Yaşlandıkça cinsel ihtiyaçlar ve istekler değişebilir. Ancak bu, cinsel yaşamın sona erdiği anlamına gelmez. Cinsel sağlığınızla ilgili sorularınız veya endişeleriniz varsa, sağlık profesyonellerinden tavsiye veya destek almaktan çekinmeyin. Doktorunuz veya bir cinsel sağlık uzmanı, size özel çözümler sunabilir ve cinsel yaşamınızı desteklemek için gerekli kaynakları sağlayabilir. Özetle, oral seks, belirli önlemleri almanız koşuluyla yaşlandıkça samimi yaşamınızın tatmin edici bir parçası olabilir. İyi ağız hijyenine öncelik verin, enfeksiyonları önlemek için bariyerler kullanın, ilaçların ve kronik sağlık durumlarının etkilerini dikkate alın, partnerinizle açıkça iletişim kurun, gerektiğinde kayganlaştırıcı kullanın ve doktorunuzla herhangi bir fiziksel veya duygusal sağlık sorununuzu ele alın. Proaktif ve bilgili olarak, sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel ilişkiyi sürdürmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın ki, cinsellik her yaşta önemlidir ve sağlıklı bir cinsel yaşam, genel yaşam kalitenizi artırabilir. Kendinize ve partnerinize karşı nazik olun, değişikliklere uyum sağlamak için birlikte çalışın ve her iki tarafın da mutlu ve sağlıklı olmasını sağlayacak yolları keşfedin. Bu yaklaşım, hem fiziksel hem de duygusal olarak tatmin edici bir cinsel yaşam sürdürmenize yardımcı olacaktır.